Arkadaşlar daha önce hemen kapattı. Öteki kağıtımızı gösterdik zaten, boş verin. Bir daha kağıt gösterecek şimdi. Böyle parlayan anahtarlar 97. Gol sayısı 200 100 kaç? 158. Sahaya kaçmış? 94, 94, 95, 59, 100.88 bu. Şimdi bir daha gösteriyoruz. Bu 2023 ama değişti. Boş verin. Şey bu. 3 3 dur be. 374, ötekisi de 370, 374, bu da 369, bu da 372, bu da 239. Tamam, bu da bitti. Öteki part gelecek. Daha çok kağıdım var. Zamanım tükenmeye başladı ya. Bir daha parlayan var. Bir daha parlayan geliyor. Bir daha lan neyse bak neyse. Neyse. 61 şey. 94 şey. İşte siz biliyorsunuz 86 83 93. Tamam. 145 tamam. Ötekine geliyoruz. Bu da parlaya çıktı. İki şey. Bir gibi şey. 1200 ama 1223. 1332. Bu da bitti. Bu 2024. Parlayan bu. Adı neydi bu ya? Sala. Ha, Sala. 410 şey. 70 bin. Bir neydi olan? 89 ama 98 80 ama 97 94 98 52 86. Tamam, bu da bitti. Bana sana. Niye parlayan geliyor hep ya? Neyse. 72 220 ama 2.